Petek Hanım, The Meat Restoran'a hoş geldiniz. Öncelikle başınız sağ olsun.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel bir iftar sofrasına geldiniz buraya. Neler söylemek istersiniz?
Evet, eee, Hakan Bey aile dostumuz, çok değer verdiğim biri. Gökay da öyle. Kıramadık, geldik. Oğlumla beraber bugün iftarımızı yaptık. Şimdi eve dönüyoruz.
Peki bayramdan sonra neler var, bir şey söylemek ister misiniz Fifty Magazine izleyicilerine?
Kıbrıs'ta olacağız hep beraber.
Sonrasında
Ee, bayramımızı Kıbrıs'ta kutlayacağız. Sonra Batum'a geçeceğiz. Sonra Bakü'ye geçeceğiz. Nice güzel bayramlar olsun sevdiklerimizle beraber, değil mi anneciğim?
Evet anneciğim.
sen bir şeyler söylemek ister misin?
Ee, çok mutluyum. Bayram geliyor. Zaten gelmiş sayılır. Ee, Ramazan e, hepi, hepinizin oruçları kabul olsun. Bay- Ramazan bayramınız kutlu olsun.
Çok teşekkür ederiz sana. Siz bir şey söylemek ister misiniz?
Çocuk, zaten çok güzel konuştu oğlum.
Maşallah.
Gurur duyuyorum seninle. Çak. Hadi evimize.
Çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar. Öncelikle The Meat Restoran'a hoş geldiniz. Bu güzel iftar sofrasına neler söylemek istersiniz?
Evet, öncelikle güzel iftarlar, Ramazanlar güzel oluyor. Aslında kaynaşma oluyor. Birbirimizle buluşma oluyor. Uzun aylarda görüşmeyen arkadaşlar, sanatçı olsun, başka iş, iş hayatındaki arkadaşlarımız, dostlarımızla iftarda böyle buluşmaya gayret gösteriyoruz. Ve güzel de geçiyor sohbetler. İyi geçiyor. Ramazan'ın tabii sonlarına doğru geliyoruz. Bayrama geliyoruz. Bu arada bayramını da tüm herkesin en içten dileklerime kutluyorum. Hayırlara vesile getirmesini diliyorum. Ülkemizin huzur, mutluluk içerisinde, gerçekten demokrasi içerisinde bir süreç yaşamasını istiyorum. Bunu da dileyim bu vesileyle. Bu arada tabii ki e, bizim de bayramda programlarımız var. Ben de Batum'dayım. İnşallah e, Batum'daki e, sevenlerimizle buluşacağız. Orada programımız orada olacak.
Başka yenilikler var mı? Yeni şarkılar?
Yenilikler, yeni şarkılar zaten YouTube'da bizim şarkılarımız devamlı çıkıyor. Siz de biliyorsunuz artık öyle, artık internette kendimizin sayfalarımızda, kendi e, müzik firmamızda artık başka firmalarla gidip parçalanmıyoruz. E, kene, kene gibi emilmiyoruz. Artık kendi e, firmamızda kendi müziğimizi yapıyoruz. Bazı tabii ki dostlarımızla, bazı kardeşlerimize destek veriyoruz. Ayrıca onlara düet yapıyorum. Onlarla beraber ayrıca Özbekistan'da çok e, ünlü bir e, Emine diye bir kardeşimizle bir düet yaptık. Özbek orada çok ünlü bir sanatçı, bayan bir kardeşimiz. Onunla beraber yaptık. Şimdi Yunanistan'da çok ünlü, isim vermeyeyim, ünlü bir bayanla gene bir düetimiz olacak. Sanatta hiç durmuyoruz ama tabii ki sosyal hayatta da hiçbir zaman durmuyoruz. Hem siyasetin içindeyim, bunu da söylemek lazım, onu da koşturuyorum. Sanatçıların her zaman dili, halkın dili olmaya, ozanı olmaya devam edeceğim. Ve çünkü olmamız gerektiği noktalarda olmamız gerektiğine inanıyorum. Çünkü bizleri savunan, bizlerin dilini, bizleri anlatabilecek, bu milletin derdini, sıkıntısını dile getirebilecek doğru dürüst, cesaretli insanların azaldığı ve korkuların, baskıların çoğaldığı bir dünyada yaşamak istemiyoruz. Herkes kendi özgür iradesiyle her şeyini söyleyebilmesi ve içindeki olan biten tüm dertlerini anlatabilmesi, anlatabilmesi bir platformun ve bir dünyanın oluşmasını istiyorum. Onun için dediğim gibi sistemde, yoğun bir sistemde çalışıyorum, koşuyorum. Hayırlısıyla da güzel gidiyor.
Peki Batum'dan sonra başka neler var?
Var.
Konserler.
Batum'dan sonra konserimiz var. E, Trabzon'da konserimiz var.
Nisan full mü?
Ondan sonra Allah nasip ederse e, Bursa'da konserimiz var. Ve ayrıyetten e, tekrar Ankara'da bir konserimiz var. Yani şu anda işlerimiz doğru, e, güzel, güzel gidiyor. Yoğun bir tempo içerisinde. Şükürler olsun, düğünler çok. E, tabii ki bu e, hepsine yetişemiyoruz. Alabildiklerimizi alıyoruz. E, Allah'a şükür olsun. Rızkı veren Allah. Yani ben onu şunu söylüyorum. Müzikal anlamda güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz. Hep eserleri kendimin. Söz ve müzik bana ait olan. Zaten hepsi seksen milyona şu anda e, seksen milyon, elli milyon, altmış milyon. Evet, buradan da sevenlerime kucak dolusu Sevgi, saygılarımı iletiyorum. Sizler sayesinde hem sesimizi hem duygularımızı en güzel şekilde duyuruyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Allah'a şükür olsun.
Tekrar Meat Restoran'a bekleriz sizi her zaman.
Buraya zaten benim arkadaşımın öncelikle tabii Şefik, Şefik'e öncelikle tabii ki onu alkışlıyorum.
Şefik Yalvaç, evet.
Ankara'dan burada da böyle bir yer açmasından dolayı onu tebrik ediyorum. Hem yüreğe sıcak bir kardeşimiz. Onu gelip ziyaret etmesek zaten herhalde kavga ederdik. Mecbur onu ziyaret edeceğiz. Sık sık da gelip uğrayacağız. Yemeğini yiyeceğiz, çayını içeceğiz, sohbetimizi yapacağız. Böyle de güzel mekanların açılmasını da e, tekrar ondan diliyoruz. Daha da daha da çok mesela mekanlar var. Burası tam da bana yakın. Ben Beylerbeyi'nde oturuyorum. Çok da yakın bana. Sıkıntı yok. Gelip gideceğiz Allah'ın izniyle.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Ayaklarınıza sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Bir daha detay.
Evet.
Fotoğraf da al birkaç tane.
Abi fotoğraf için makinem yok.
Ben de gel gel gel. Ee, Burçin Bey iyi akşamlar. Çok güzel bir iftar davetlisi olarak buradasınız. Ee, neler söylemek istersiniz bize?
Her şeyden önce herkesin Ramazanı mübarek olsun ve bayram yaklaşıyor. Bayramınız kutlu olsun. Biz burada e, The Meat'te çok güzel bir iftar yemeğindeyiz. E, harika bir iftar sofrasıydı. Burada olmuş olmaktan ve değerli dostlarla birlikte olmuş olmaktan çok büyük bir mutluluk duyuyorum. Ayrıca sizle de yapmış olduğum röportajdan mutluyum.
Peki yenilikler var mı? Duyduk ki ayın dördünde bir şeyler varmış falan diye kulağımıza geldi.
Evet. Ee, çok uzun zamandır sevgili dostlarım, biliyorsunuz ben aynı zamanda müzisyenim, şarkıcıyım. yirmi sene müzik ve şarkıcılık yaptım. Dolayısıyla şimdi Şaşalı'da, yani buranın başka bir mekanında Şaşalı'da dört Nisan Cuma akşamı Türkçe Rumca şarkılarla burada olacağız. Grek müzik yapacağız, sirtaki yapacağız, tabakları kıracağız, zeybek yapacağız. Güzel bir gece olacak yani ve bu da benim için yeniden, yani yeni gelmiyorum, geri geliyorum, öyle diyelim.
Peki son olarak Fifty Magazine izleyicilerine ne söylemek istersiniz?
Ee, bir kere her şeyden önce yaklaşan bayramın bayram tadında güzelliklerle geçmesini diliyorum. Ee, bizler için geçtiğimiz bu süreçte her şeyin güzel olmasını diliyorum. Ee, ve hem magazinden uzak kalmayın hem de yaşamın kendisinin tadını çıkartın diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Bir Seda Hanım iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Meat Restoran'a siz de iftar yemeğine geldiniz.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Dostlarımızla birlikte güzel bir Ramazan akşamında iftarımızı birlikte açtık. Bunun mutluluğunu duyuyorum. Allah kabul etsin. Ee, güzel bir ay. Ondan sonra dostlarımız güzel işler yapsın. Ee, bizler de her zaman dostlarımızla beraberiz.
Teşekkür ederim. Peki bu arada çok sağ olun.
Sizler de hoş geldiniz. İyi ki varsınız.
Peki Fifty Magazine aracılığıyla bayram yaklaşıyor. Bayramla ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz?
Evet. Yani her günümüz aslında bayram tadında olsun. Çok klasik ama gerçekten e, çok ihtiyacımız var. E, sağlıklar yerinde olsun. E, dileklerimiz böyle e, dilediğimizden daha şahane olsun.
Ee, herkes ailesiyle, sevdikleriyle çok mutlu olsun diyorum ben. <laughs> Mutlu bayramlar olsun.
Teşekkür ederiz. Peki Seda Hanım'dan bir yenilikler var mı önümüzdeki?
Tabii, stüdyoda.
Neler bekliyor?
Yarın, yarın okumam var.
İzleyicilerimize söylemek ister misiniz?
Stüdyodayım. Yarın okumam var. Ee, Nisan sonu, e, Mayıs ilk haftası gibi yeni projemi çıkartacağım. Bir T V projem de olacak. Ee, ama o yeni sezon olacak. Güzel sürprizler olacak. Allah sağlık, sıhhat versin. Tekrar dönüyoruz böyle yavaş yavaş koşturacağız.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. İnşallah The Meat Restoran'da tekrar sizleri görmek üzere diyoruz.
Hayırlı olsun tabii ki her zaman. Teşekkür ediyorum.
Nil Hanım iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
The Meat Restoran'a hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Öncelikle bu güzel bir iftar sofrasına. Neler söylemek istersiniz?
Ataşehir'imize gayet güzel ve kaliteli bir mekan açılmış gerçekten. Ee, bugün de emekleri geçen herkese teşekkür ediyoruz. Her şey gayet güzel ve keyifli.
Peki bayram yaklaşıyor. Bayramla ilgili Fifty Magazin izleyicilerine ne söylemek istersiniz?
Herkese iyi bayramlar. Ülkemizin tüm güzellikleri göreceği, her gün daha güzel uyanacağımız sabahlar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Geçelim diğer soruya. Merak edilen soru. Nil Hanım'da ne gibi yenilikler var? İzleyiciler neler bekliyor?
on sekiz Nisan'da yeni şarkı. Onun hazırlıkları içerisindeyiz. Ee, bütün Türkiye maalesef diyecek Nil Karataş'la beraber diye düşünüyorum.
Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı izleyiciler?
Hepinizi çok seviyorum.
Çok teşekkür ederim. Ayça Hanım hoş geldiniz öncelikle The Meat Restoran'a, bu güzel iftar sofrasına. Neler söylemek istersiniz?
Merhabalar, hoş buldum. Çok güzel bir organizasyon. Ee, zaten demin de sizlerle beraberdik. Organizasyon organizasyon geziyoruz. Gökay'cığım benim çok sevdiğim bir dostumdur. Muhteşem bir organizasyon, çok güzel bir mekan. Biz de geldik. Herkese afiyet olsun diyorum.
Kanal detayı.
Çağlayan Topaloğlu.
Evet Çağlayan Bey, The Meat Restoran'a hoş geldiniz. Bu iftar sofrasına neler söylemek istersiniz?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Ee, Yalvaç gruba böyle bir organizasyon için çok teşekkür ediyoruz. Ee, Ramazanlar birleştiricidir. Ee, bunu da sağladıkları için e, biz de çok mutluyuz. İçeride çok güzel bir e, kalabalık var. Do- uzun zamandır göremediğim dostlarımız var. Davut abiyi gördüm, Davut Güloğlu'nu. Ne zamandır görmedim. Benim küçüklüğümü bilir yani. Gerçi şimdi Davut abinin yaşı mı çıktı? <laughs>
Peki Fifty Magazin izleyicileri için ne söyleyebilirsin? Ne yenilikler var? Bir şeyler var mı? Biraz sıralayalım bakalım. Bayramdan sonra neler bekliyor?
Hocam biliyorsunuz ben magazin konularına çok girmiyorum.
Ama olsun.
<laughs> Bir Özcan Deniz'de biliyorsun bir olaylar oldu. Bir orada bir magazinlik olduk ama orada da e, kendimce doğruları söyledik. E, laf olsun torbada olsun diye yapmadık bunları. E, ki akabinde de görüyoruz yaşananları. Ardı ardı e, birçok olaya tanıklık ediyoruz. E, demek ki biz bir şey söylediysek de e, arkasında da bir şeyler çıkıyor demek ki. E, onun adına üzgünüm. Kendi adıma sevinçliyim. En azından neden neyi söylediğim ortaya çıkması benim için anlamlı.
Bu kadarına razıysan yaşa gitsin.
Mor sümbüllü dal gibiydim, bahar vaktinde kırıldım. Yar olmadı bana devir, her günün bir başka zehir. Mahpushanelerde devir, parmaklıklara sarıldım. Hadi Nur canım. Ocağım söndü, nasıl ben arım, bırakıp gitti, bu ne devrandı, dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulamaz. Haydi hep beraber şimdi.
Güzel bir gecede beraberiz, iftardayız.
Aynen evet, gayet güzel bir gece.
Şarkı nasıl gidiyor? Herkes her yerde çalıyor.
Aynen.
Bekliyor muydun
Çok şükür, vallahi bekliyordum. Ee, dört yıl aradan sonra bu kadar güzel dönüşler olacağını biliyordum. Şimdi yenisini hazırlamaya başladım. Stüdyoya girdim. Yeni şarkı seçildi. Muvafakatnameler imzalandı. Mayıs ayında Kalbin Yalan geliyor. Yine bir yalanla alakalı şarkı.
Söz beste?
Ee, bestesi e, İbrahim Küçükoğlu'na ait. E, sözü de e, Ramazan'a ait. E, çok güzel bir şarkı olacak bakalım.
Yine klip olay mı olacak?
Yine klip olay <laughs> olacak. Yine Selim Akar kolları sıvadı. E, inanamam yalanlarından sonra kalbin yalan.
Peki kalp yalan mı şu an?
Valla kalp de yalan. Hani hep yalan yalan yalan. Artık üçleme yapacağım. Üçü, bundan sonraki de yalanla alakalı olursa bilmiyorum ne olacak. Hep yalan, hep yalan. Ama gerçekten e, baktığın zaman ne gerçek ki hayatta yani. E, o yüzden hep yalanla alakalı şarkılar denk geliyor bana.
Peki çok yalan yakaladın mı?
Yakaladım. Yakaladım valla. Çok yalan yakaladım.
Şey mi ya, beklemedik kişilerden?
E tabii beklemediğim kişilerden de yakaladım. Daha geçen ay yeni single çıktı, İnanamam Yalanlarına. Çok da güzel gidiyor. Ne söyleyelim? Ne kadar güzel bir mekan. Sevgili Gökay'a, Hakan Solaker'e çok teşekkür ediyoruz böyle bir iftarda bizi buluşturduğunuz için. Sanki bugün son günmüş gibi
Evet, öncelikle The Meat Restoran'a hoş geldiniz. Bu güzel iftar sofrasına neler söylemek istersiniz?
Çok güzel bir organizasyon, çok güzel bir iftar organizasyonu. Yine çok sevdiğimiz, uzun zamandır görmediğimiz arkadaşlarımızı, sanatçı arkadaşlarımızı burada görmek. Sevgili Gökay Kalaycıoğlu, Hakan Solaker desteğiyle bu muhteşem organizasyonda bulunan herkese çok teşekkür ediyoruz. Biz de burada olmaktan çok büyük keyif duyuyoruz.
Peki yeni bir şarkınız çıkmış. Neler diyeceksiniz bakalım bu şarkıyla ilgili?
Ahmet, Ahmet affet beni karıcığım diyor tabii ki, ne diyecek yani?
Hayatı.
Başka?
Evet, en son e, Affet Beni Karıcığım isimli yeni bir şarkımız çıktı. Bu arada bu güzel organizasyon için Sayın e, Hakan Solaker ve Gökay e, Kalaycıoğlu'na teşekkür ediyoruz. Efsaneydi. Vallahi şarkılarımız e, her ay çıkıyor, üretiyoruz. Yakında
on beşinci şarkımız yolda.
Evet Simge Hanım, The Meat Restoran'a hoş geldiniz bu güzel iftar sofrasına. Neler söylemek istersiniz?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Ee, Yalvaç Grup sevgili Şefik Yalvaç'ın bu özel davetinde, Gökay Kalaycıoğlu'nun öncülüğünde burada bulunmaktan keyif alıyorum, mutluluk duyuyorum. Muhteşem bir gece. Zaten içeride hiç yabancı yok, aile gibiyiz. Ee, sanat camiasından çok değerli isimler var. Güzel bir gece oluyor. Bayramda yayınlanacak değil mi?
Evet, öncelikle iyi akşamlar, The Meat Restoran'a hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk, çok sağ olun.
Ee, bu güzel iftar sofrası için neler söylemek istersiniz?
Valla Allah bolluk bereket versin öncelikle. Halil İbrahim sofrası bereketinde olsun herkesin ağız tadı. Ee, zor bir süreçten geçiyoruz her konuda. E İnşallah bu evlerimize, e, hanelerimize yansımaz. Hepimiz bereketli güzel günlerde yaşayalım istiyoruz. Hiç ülkemizde aç kimse kalmasın istiyoruz. Herkesin karnı doysun, sakin ve güzel bir ülkede yaşasın istiyoruz. Ee, onun dışında çok güzel bir mekan, çok keyifli bir mekan. Zaten
Duyduğumuz kadarıyla bayramda buradaymışsın. Onu da tabii seyircilerimize söylemen lazım.
evet, bayramın birinci günü biz de e, Şaşaalı Meyhane'deyiz.
Neler?
Çok güzel bir sahnemiz var.
Abi.
Kalbim duraksız haykırışlarda, ne yapsam ayrılamam senden asla. Hafife alma, aşk vurur insana, bu kadar kolay sanma delikanlım. Yap gel bildiğin ne varsa sat gel, gözüm yok para puluna yalnız sanadır bu hasretim. Dön gel vaktimiz dar Zaten şu yalan dünyada yerin adını senin.
Herkese iyi bayramlar diliyoruz. Yılmaz şu anda iftardaydı. <laughs>
Hazır mıyız? Öncelikle iyi akşamlar. The Meat Restoran'a hoş geldiniz Nagihan Hanım.
Çok teşekkür ederim.
Güzel bir iftar sofrası. Neler söylemek istersiniz?
Evet. Vallahi heyecanlıyım. Çünkü burada çok yakın dostlarımı göreceğim. Ee, iftar da aslında bir bahane olmuş oluyor. Ee, ben neredeyse bir senedir falan yoktum. En son bir sene önce Hakan Solaker olsun, dostlar sizler ol- olsun. Beraberdik. Şimdi iftarda kavuştuk. Ee, birazdan çok güzel iftarımızı yapacağız. Ve e, sohbetler, muhabbetler.
Peki ne yenilikler var? Neler var?
Yenilikler, valla koşturmaca devam. Ee, tabii biraz Ramazan dolayısıyla bir durgunluk var. Ben de şu an yeni yoldan geliyorum. Havalimanından indim.
Hoş.
Ya kusura bakmayın, biraz elim yüzüm kötü, bir tek bir ruj sürebildim. Ee, o yüzden biraz durgun ama e, güzel projeler var ilerleyen günlerde.
Peki Fifty Magazin izleyicine bayramla ilgili ne söylemek istersin?
Bayramlarını kutluyorum. Hayırlı, muhteşem bir e, bayram geçirsinler. E, malum gündem biraz yoğun ama umutlarını kaybetmesinler. E, her şey istedikleri gibi olsun.
O zaman biz de çok teşekkür ediyoruz ki beklesinler, Nagihan Karadere bayramdan sonra geliyor tekrar.
Çok teşekkürler. Evet, her zamanki gibi.
Yok yine yazık.
Herkese selamlar. Şahane bir e, iftar akşamını geride bırakmaya hazırlanıyoruz. E, tatlı bir yorgunluk var üzerimizde. Çünkü birbirinden kıymetli misafirlerimizi ağırladık. E, sevgili Şefik Yalvaç liderliğinde e, The Meat ve Şaşalı Yeni Nesil e, İstanbul gece hayatına ve gastronomi alanında e, fark yaratmaya hazırlanıyor. Biz de dostlarımızı burada iftar sofrasında Allah kabul ederse bir araya getirdik. Güzel bir akşamdı. Neler hissediyorsunuz siz esas?
Yani ayağınıza sağlık, hoş geldiniz. İşte biz grup olarak farklı sektörleri biliyorsunuz, yatırım yapıyoruz, hevesliyiz. Ee, şimdi de gastronomiye bir yatırım yapalım dedik. Ee, sonra kendiliğinden sizin gibi ee, değerli üstadlar, sanat camiasından arkadaşların yönlendirmesiyle, baskısıyla gastronomiye biraz da eğlence katalım dedik. Eski ailelerimizle beraber gittiğimiz gazinolar vardı. Mesela benim Çamlıca'da bir Kısıklı gazinosu vardı. Benim sünnetim orada olmuştu. <laughs> O zaman rahmetli Oya Aydoğan, İbrahim Tatlıses vesaire. Yani ee, böyle aileyle gidilebilecek biraz az sayıda yerler kaldı.
Korkmadan, çekinmeden eğlenmek çok keyiflidir.
Evet yani evet yani insanlar e, aileleriyle beraber eşlerini rahat gönderebildiği, rahat eğlenebildiği butik, güzel böyle bir aile gazinosu gibi bir yer Gastronomisiyle, yemekleriyle de güzel bir yer düşündük. E, işletmeci arkadaşlar da doğru kişilerdi. Biz de yatırımı yaptık. Sizlerin de desteğinizle ilerliyor, gidiyor. Güzel oldu.
Aynen aynen. Şimdi artık Anadolu yakasında şaşalı eğlenceler başladı. Onun yanısında The Meat adında da çok lezzetli bir restoran var. Hem lezzetli hem güzel hem dediği gibi Şefik Bey'in de aile restorantı ve ayrıca şaşalı eğlenceler de bir aile eğlence merkezidir. Bunu da bildireyim burada. Yani Anadolu yakasının iki gözde mekanı artık bundan sonra şaşalı eğlenceler ve The Meat lezzette burada buluşacak.
Gökay Bey, sanatçılarımız var mı? Şov programlar var mı? Canlı müzikler var mı?
Cuma cumartesi inanılmaz kalabalık, full çekiyor. Çarşamba günlerinde artık Şefik Bey'i ikna ettik. Çarşamba da e, alıştığınız değil, e, dinlemekte e, hasret kaldığınız isimler burada olacak. E, ezbere isimlerden gitmeyeceğiz. Ezbere bir mekan değil çünkü burası. E, hiçbir yerde sahne yapmaya alışkın olmadığınız isimler burada sahne alacak. Bayram itibariyle başlıyor.
Fifty Magazin izleyicileri bayramla ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet. Her günümüz bayram olsun. Ee, bazı günler vesiledir, sebeptir. Ee, bayramda memleketlerine gezmeye giden e, arkadaşlara arabayı kullanırken yavaş araba kullanmalarını, gidecekleri yere bir saat geç gitsinler ama gitsinler, sakin araba kullanmalarını, aileleriyle bol bol vakit geçirmelerini e, diliyorum. E, bizim için her şeyden önce aile olduğu için mekanımızda aile yeri olarak, aile ortamına uygun bir mekan olarak yaptık. Gelmek isteyenleri de bekleriz.
Biz de bu güzel davete göre çok teşekkür ediyoruz. Çok çok sağ olun.
Sağ olun.
İyi bayramlar. İyi bayramlar.
Όταν τα βλέπω μου θυμίζουνε κάποια αγάπη μου παλιά. Μέσα στα μάτια σου κοιτάζω κι μ' αγαπούσα με τρυφές. Εκείνη που άνοιξε στα στήθια μου πληγές, τα μαύρα μάτια σου μ' ανάβουν πυρκαγιές.
Vakit çoktan bitti bu sevda, geç oldu vakit. Zaman aşımına uğradım çoktan. Bundan sonra aşkın sobalı koydum.
Yakma yıkma karışım, ben nazına alışım. Bu aralar karışım, affet beni karışım.